Arkadaşlar, yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. Bugün iyiyim yani. Canlıda birisi benden katmer istedi arkadaşlar. Yapmayacağım, istediklerini yapıyorum, izlemiyorlar dedim. Yok abla ben istiyorum dedi. Onun için katmer yapıyorum. Uzun zamandır da yapmamıştım. Seviyorum ben katmeri. Ben bugün mayalı yaptım arkadaşlar. Söyleyeceğim ben ne koyduğumu size. 5 bardak un koydum. 1 tatlı kaşığı maya koydum. 1 tatlı kaşığı şeker attım aktifleşsin diye. 1 tatlı kaşığı da tuz koydum. Onları yoğurdum. Hiç dinlendirmedim. Ama bunları bezelerimi dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi açacağım sizin yanınızda. Sonra dolaba koyacağız. 170 gram da kestim tereyağımı. 170 gram kadar geldi. Fazlasını almadım. Biraz da sıvı yağ koydum. Az bir şey. Burada. Şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim açalım arkadaşlar. Çünkü dolapta da bekleyeceği için. Yumuşak bir hamur oldu benimki. Aslında ele yapışmayan olacaktı. Ama hallettim ben onu unla. Görmüyorsunuz. Bakayım. Görüyorsunuz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar.
Ben dedim hayır kesinlikle yani. Eniştem dedi ki oğlu ne olsun dedi. Eniştem ne ki derken? Yani eniştem hani bir damat olarak
Şöylecik. Ne kadar istiyorsanız o kadar açarsınız.
Çünkü hani ablama hiçbir
O herkesin kendi şeyi yani. Un koyacağım çünkü biraz benim hamurum yumuşak oldu arkadaşlar. Biraz daha un gerekiyormuş. Ben de atmadım. Toparlamıştım çünkü hamurumu.
Çok merak ettim. Ablana abla mı diyorsun, anne mi diyorsun? O işte kaynanalık yapmaya çalışıyor. Ben kabul etmiyorum. Ama bir insan ben düşünüyorum ablası nasıl kaynana? Ya benim ablam benim kaynanam olsa bilmiyorum, çok karışık geldin bana. Çok karışık.
Gerçekten bu sıkıntı yaratıyor mu?
Ya tabii sıkıntı yaratıyor. Ablama mesela ablamın yüzünden şu an ben
Tabii hepsini böyle sizi boğmayacağım <laughs> arkadaşlar. <laughs> Ön aşamalarını yaptım zaten.
istemiyor eşimle.
Bezelerimi ayırdım. Ama mayaladıktan sonra hiç bekletmedim yani. Gerek yok bekletmeye. Mayasız yapıyordum ben aslında bunu. Mayasız da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ama o zaman çok böyle şey oluyor. Şeyleri dökülüyor. Hamurları çok çıtır oluyor. Aslında çıtır seviyorum ama biraz da içi yumuşak olsun istedim bu sefer. Böyle iki tane size göstereyim. Sonra dolapta bekleteceğiz onu. Sonra pişirmeye başlayacağız. Açacağız gene. Bakın şimdi ben ne yapıyorum. Arkadaşlarım siz de biliyorsunuzdur gerçi ya. Kaça bölmek isterseniz arkadaşlar. Ben kafama göre bölüyorum işte. Şunu biraz fazla bıraktım. Şimdi tereyağımı koyuyorum. Her tarafına süreceğim. Ay. Gelinim mutfakta var. Ona bakıyordum da onun sesi geliyor.
Anlattıkça benim ağzım açık kaldı. Bu nasıl bir şey?
İyice yağlayın arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Çıtır, hem çıtır oluyor hem yumuşak oluyor. Böyle. Şimdi arkadaşlarım katlayacağım.
Bir tek annem onaylıyor. Babam da daha çok baskın karakter olduğu için babamın sözünden çıkamıyor.
Nasıl evlendiniz o zaman?
Kendi isteğimle.
Ha, sen gittin aldın o Evet.
Kimseye sormadım yani. Kimseye sormadan. Çünkü ben aileme sordum. Anneme babama hani dedim.
Çıtır çıtır olsun, güzel olsun diye bol bol yağlıyorum ben arkadaşlar.
Bir annesi babası
Kritikte konuşalım bence bunu.
Burayı da yağlayacağım.
Sen de zaten yemeğine odaklan canım benim.
Tamam.
Gelinler de müdahil olur.
Bu şekilde arkadaşlarım. Böyle. Şimdi bir tane daha açayım sizin yanınızda. Yağ oldu buralarda hep.
Hikayeler çıkıyor. Değil mi Nursel'in?
Bir tane daha açacağım sizin yanınızda. Sonra ben açarım, dolapta bekledikten sonra tekrar gelirim pişirmeye, açmaya. Sizi sıkmak istemiyorum. Çok uzun vloglar istemiyorum arkadaşlar.
Ya olabiliyor Reyhan Hanımcığım, olabiliyor. Oluyor. Babası bir bayanla evleniyor.
Ben izliyorum ama beni zannetmiyorum izlesinler. İzleyen izler tabii ki de. Yeter bu kadar. Bu yeter bu kadar arkadaşlar.
Neden dolayı zıttı oldunuz? Valla sevip sevmediğime daha karar veremedim. Yani çünkü ben gelinimi daha 7 ay önce gördüm. İlk defa yüz yüze. Gelinin sizi sevdi mi? Bence gelini sevmemiş. Bak gelini sevseydi bu sever. Yalnız ben oğlumla gelinin
Tamam.
Yani birbirlerine karşı o kadar aşık.
Gençlerin ne suçu var? Ben sustum yani. Susmak zorunda kaldım. Çok karışık Nurten Hanımcığım. Yani hani öyle işin içinden çıkılacak gibi değil.
Hakikaten öyle ama.
Yani şimdi bu gençlerin ne suçu var?
Benim arkamda bir tek sen varsın biliyordum.
Benim hala bir tarafımdan canım kaldı. Hala gururumu kırıyor.
Ay bu ama.
Demek ki ben anlamıyorum aşktan.
Şu an ne ailem arkamda duruyor, ne kayınpederim.
Oğlunun düğün nikahı neyse nişanı istemesi.
Evet.
Hiçbirine gitmedim.
Arkadaşlarım.
Zaten annesiz babasız büyüyen.
Bunları donduracağız.
Annesine bilerek zorunda kaldım.
Şeyde.
Bakamayacağım için.
Dolapta.
Kızın günahı ne? Türkiye'deki erkek kalmamış.
Hadi bunu da yapayım. Bakın kendiliğinden bile açılıyor. Arkadaşlar. Elle bile açılabilir.
Ettiyse burada gelin Ne sevdi o zaman o?
Ama gerek yok elle açmaya. Acele ediyorum. Hadi bunu da göstereyim. <laughs> Görüyorsunuz değil mi?
Haftanın ilk gününde gelinlerimiz Ankara tava hazırladılar. Şimdi sabırsızlanıyorum tadına bakmak için.
Ankara tava yapıyorlar. Çok severim. Benim bir Beypazarlı Müzeyyen ablam var.
Arpa şehriyesiyle ister ister kullanabilirsiniz.
O bizi şeye çağırırdı. Ben de onları çağırırdım tabii ki de. Ne onun adı? İftara. Hep Ankara tava yapardı ama o güveçlerde yapardı. Bir de tavuklu yapardı. O kadar güzel oluyordu ki. Ben de yapıyorum yani onu. Bir gün de ondan yapalım.
Et sert.
Ben çok seviyorum.
Çok zor, çok
Tavuklusunu yapacağım. Müzeyyen abla gibi.
görebiliyor mu arkadaşlarımız bilmiyorum ama et sert.
Ay.
Çok enteresan, arpa şehriyeler de sert. Arpa şehriyenin sadece pilavını sebzeyle bir gün yapayım ben. Müthiş oluyor. Yani rengine aldanmayın çünkü
Evet. Tamamdır arkadaşlar.
rengiyle bir ilgisi yok. Kavruluyor ama bunun demini alması lazım ki yumuşaması için. Aslında lezzeti fena değildi ama bir hayli eksik ve sıkıntı var bu tabakta. Şimdi 2 numaralı tabağımı açtım.
Basit bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi mayasız da yapabilirsiniz.
Demini almış. Bir de bu tabakta böyle bir hani karabiberini koyarsın, yakarsın ya. Öyle bir acılık var.
Böyle.
Bunda da hafif acı var.
Şöyle yapıyorum.
Ama güzel.
Şimdi ben bunları açayım arkadaşlar.
Demini aldı.
Zaman kaybı olmasın, olur mu? Kaç dakika olmuş?
Altın rengi oldu.
9 dakika olmuş. Tamam. Arkadaşlar ellerimle açtım. Merdane kullanmadım çünkü çok yumuşak. Pişiriyorum. Başladım ben pişirmeye. Şöyle. Bunları da pişirdim. Bir dedim göstereyim size.
3 tabaktan daha doğrusu sıyrılıp
Böyle. Çift çift pişirdim önce arkadaşlar. Sonra kapanıverdi. Sonradan tek tek pişirmeye başladım. O zaman fosur fosur kabardılar. İyi oldu yani.
Ellerimle açtım bakın arkadaşlar. O kadar yumuşak ki böyle ellerimle açtım.
Ama onun öncesinde sahiden çok ama çok önemli şeyler konuşmamız gerekiyor.
Ay.
O sebeple
Şu da kırıldı arkadaşlar yine. Nedense. Bakın ucu kırıldı, atıyorum. Gitsin çöpe. Kırık istemem.
Bir tarafımda yara kaldı. Gururumu kırıyor.
Evet. Görmüyorsunuz ama dur. Heh, şöyle. Görüyorsunuz şimdi.
Oğlunun düğün nikahı neyse nişanı.
Biraz dedim göstereyim.
Zaten annesi biri.
<laughs>
Ben onu babaannesine vermek zorunda kaldım.
Kısık ateşte yapıyorum arkadaşlar. Çok kısık ateşte. Kısık ateşim biraz sonradan birazcık açtım. Çok az ama. Mayasız daha güzel oluyor ama. Ben mayalı ilk kez denedim. Ben mayasız yapıyorum normalde. Un, su, tuz o kadar. Biz her şeyi öyle yaparız yani. Ha, poğaçalar falan o ayrı tabii, çeşitleri ayrı. Ama biz hep her şeyi un, börekleri olsun, çi böreği olsun. Yani o tür şeyleri un, su, tuz. Hepsi o kadar. Öyle yok yumurta koyalım, yok işte süt koyalım, öyle şeyler yapmıyoruz. Bunu ilk kez denedim mayalı. Bakalım nasıl. Tadına baktım, güzeldi.
Konularıma geçmek istiyorum. Reyhan Hanımcığım bugün
Şimdi bu da pişti. Bakın.
geldiniz.
Kısıkta yani. Biraz daha kısayım.
Düşmana bir sıkıntı oldunuz. Söyleyeyim ben size.
Yeter ya.
Kayınvalide fırtınalar estirmişsiniz.
Şunu koyuyorum.
Hatta o kadar ki
Öyle yumuşak ki arkadaşlar. Yarım bardak daha un istiyormuş. Ben zaten farkındaydım da yoğurdum dedim. Bir daha yoğur, yani üşendim daha doğrusu. Ama böyle de oldu. Yumuşacık yumuşacık oldular. Böyle işte. <laughs> Size göstereyim dedim. Birazcık bir parça aldım. Böyle lime lime oluyor ya, oradan bir aldım, güzeldi tadı. Fena değil yani. Ama un su tuzla yapsaydım çok daha güzel olurdu. Bakın çevire çevire pişiriyorum arkadaşlar. Öyle bir yüzü pişsin diye beklemiyorum yani. Çevire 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 pişiriyorum. Neyse burası da biraz daha olsun da tekrar çevireceğim. Ellerimle açıverdim arkadaşlar. O kadar yumuşak, o kadar yumuşak ki. Böyle ellerimle açıverdim. Börek açar gibi.
titriyor.
Benim de bugün kızıma kayınvalideleri, görümceleri gelecek. Geçen gün geleceklerdi arkadaşlar. Ben şey yapmıştım, hadi ona biraz mercimekli köfte yapmıştım. Bir de biber dolması yapmıştım, zeytinyağlı. Çekmedim ama canım istemedi o gün. Ondan sonra <laughs> o gün <coughs> gelmediler. Bugün de işte canlıda bir takipçim istedi. Hep istiyorlar, yapıyorum. Bir tanesini yapmadım ama izlemiyorlar. Ama bu çocuk çok rica etti. Ben izlerim abla dedi. Tamam söz dedim, sana yaparım dedim. Onun için yapıyorum bunu. Oraya götürürüm yani. Eşime bırakırım. Gidersem yani. Çağırdılar da canım çok dışarı çıkmak istemiyorum. Gene çevirdim. Şöylecik. Bakın. Pişiriyorum.
Biz de buraya geri geldik. Tabii ki eski yarışmacı, çok başarılı bir yarışmacı Ezgi. Asla bunu tartışmıyorum. Yanlış anlaşılmasın ama.
Bu arada da zayıfladım arkadaşlar. Bilerek değil. Canım hiçbir şey istemiyor. Bilerek, ilk önce bilerek yaptım tabii. Ekmek yemiyorum ya. Ama öyle çok sıkı bir şey değil yani. Öyle işte arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hastalık olmasın. Hastalık kötü arkadaşlar.
Kalmadı değil. Yani şey, çok özür dilerim. En büyük
Kimse hasta olmasın. Herkes mutlu olsun, huzurlu olsun, sağlıklı olsun. En başta sağlık. En büyük zenginlik sağlık.
Yoksa ben de bir taç takayım. Yarın ben de bir
Öyle çok işim var ki arkadaşlar evin içinde. Hiç canım istemiyor yapmak.
Al sana şov. Bu çok basit.
Çok işim var yani. Bir girişmem lazım. Camlar, kapılar. Her yer açık ya, çok toz oluyor. Günlük iş yani. Bizimkisi üstten. Günlük iş. Dip köşe bucak yapacağım Allah izin verirse.
Diğer kayınvalidelere de sor.
Ama şu an istemiyorum yani. Canım istemiyor yapmak. Günlük işleri yapıyoruz işte.
Sadece bir şey oldu. Bizimle aynı gün.
Bakın arkadaşlar, bu da oldu.
Bir hafta sonra gelseydi.
Şurası kırılacak diye çok eğmiyorum. Şöyle, ha bak böyle güzel. Evet.
Saygı duyuyorsam sen de bana.
Bunu da alıyorum.
Herkes
Ay, elimi yaktı ya. Hı. Şimdi şey yapıyorum, şöyle biraz tereyağı sürüyorum arkadaşlar. Az bir şey.
Hı. Baksanıza hemen böyle şey oluyor, dağılıyor. Çok yumuşak. Bakar mısınız? Elimle açıverdim bunları. Tırnaklarımı kestim çünkü. Artık eldiven kullanmadım yani. Yıkıyorum güzelce. Hem banyoda yıkıyorum hem de arkadaşlar şey yapıyorum. Manyaklık var <laughs> bende. Bir de mutfakta yıkıyorum ki hani mutfak şeyi olsun diye şu deterjanla. <laughs> Öyle var bende biraz.
Attan indim, attan indim derken şov, a, u ederken geldi yemek. O benim bana yakışan bir şey, tamam mı?
Bezimi de batırdım. Gene kaynatacağım bunları.
Mesele o değil.
Of. Neyse arkadaşlar, bunları da pişireyim. En son şu pişerken şey yaparız. Çok olsun istemiyorum. Sıkılmayın yani. Ben çok uzun vloglarda gerçekten sıkılıyorum ama izliyorum. Çok uzun vlog yapmayın arkadaşlar. Kısa kısa yapın. Benimki bak uzadı örneğin bugün.
Evet Ezgi, bence de.
Ben izliyorum ama benim gibi değil ki kimse.
İşte görünmüyor dedi.
Orada yazıyor. İzlenme oranı 1.5, 1,5 dakika yani. Bazen 2.
Belki izlemişsinizdir, izlemediyseniz.
İzlenmiyor yani.
Burada yarıştığımız
Kendileri bilirler.
Ben zaten
Çünkü ben herkesi izliyorum arkadaşlar.
şunu söylüyorum.
Ben hak nedir? Adaletli bir insanımdır. Çünkü içim rahat etmez.
Atlayıp saldırıp kavga etmeyi sevmiyorum.
İçim rahat etmiyor arkadaşlar. Gerçekten. Öyle bir şeyler yazıp da geçmiyorum.
Gelinlerini bulacak. Sonrasında puanlar konuşacak. Bakalım.
Neyse, herkesin canı sağ olsun, ne diyeyim. Bir şey demiyorum.
Bunu görelim.
Ay.
Koymak istiyorum.
Ay. <laughs> Ay.
İzleyicilerime yemek yaparken
Neyse bu pişsin, öbürünü de pişir, son aşamaya gelince gösteririm arkadaşlar, olur mu?
ben bunu dedim.
Arkadaşlar pişirdim. Bitti yani. Bakın bu en sonu. Şöyle. Pişti yani. Biraz bekliyorum şimdi. Azıcık daha olsun diye. Oh.
Nasıl ben ayrıldım eşimle bir araya gelebileyim?
Şunu da biraz şöyle koyayım. Şuraya. Şöyle. Bunu alayım da. Uf. Çok sıcakmış arkadaşlar.
Kız kardeşini alamazdım ben deseydi.
Yeterli artık arkadaşlar. Çok uzun oldu. Ay ne kadar sıcak. Böylecik oldu arkadaşlar. Tadına baktım, güzeldi. Ama ben sade yaptığımda daha güzel oluyor. Un, su, tuzla yaptığımda. Bir gün de öyle yaparız sizinle beraber. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.